Merhabalar arkadaşlar. Geldik şimdi yeni bir videomuza. Neye? Kararsız durum bağlaçlarına. Kararlılık, kararsızlık esası neydi? Netlik var mı? Yok mu? Varsa that'ti zaten, biraz önce baktık değil mi? Ya da the fact that'ti. Farkı ne? Preposition'dan sonra that gelmez demiştik. Peki hadi gelin şimdi kararsız durum bağlaçlarıyla devam edelim. Kararsız durum bağlaçları deyince malumunuz biz bunları iki alt başlıkta inceledik. Neydi bu alt başlıklar? Bunlardan birincisi whether or not ya da if or not ifadesi olarak karşımıza gelecekti. Peki ben bu ifadeleri nasıl çevirebilirim? Whether'ı ya da if'i ıp, ıpmadığı, yapıp yapmadığı, olup olmadığı şeklinde arkadaşlar bu ifadeleri çevirebiliyorum. Peki hadi gel o zaman şöyle bir ifadeye bakalım. Mesela bak, işler karıştı. Neden? Çünkü kararlı durum bağlaçlarında bahsederken biz düz cümle görüyorduk hep değil mi? Mesela Merve will win her tennis match today demiştik. Ama öbür taraftan şimdi ise ne görüyoruz? Bir soru cümlesi karşımıza gelmiş. Ve bu soru cümleleri yardımcı fiille yapılanlar değil mi? Tamam. Şimdi mesela bakalım. Demiş ki is she beautiful? O güzel mi? Şimdi diyorum ki ben de arkadaşım ben öğrenmek istiyorum. Bak, I want to learn. Şimdi düşün, ben öğrenmek istiyorsam bu şeyi bilmiyorum değil mi? Yani o zaman burada bir netlik yok. Güzel. Peki ben neyi öğrenmek istiyorum? Onun güzel olup olmadığını. O zaman bak, ıpıpmadığı dediğimize göre ben I want to learn ifadesinden sonra whether ya da if ifadesiyle mi devam edeceğim? Kesinlikle. Haliyle de bak, I want to learn. Ben öğrenmek istiyorum. Subject verb. Neyi? Onun güzel olup olmadığını öğrenmek istiyorum şeklinde bir ifade karşımıza geldi. Ve burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakın burası soru cümlesiydi değil mi? Is she beautiful dedi. Ama öbür taraftan bu soru cümlesini ben buraya getirince ne yapmışım? Düz cümle haline getirmişim. She is beautiful demişim farkındaysan. O yüzden de şuna dikkat et. Bu bağlaçların içerisinde daima düz cümle bulunmak zorunda. Aklında olsun. Peki hadi gel bir diğer soru cümlesine bakalım. Demiş ki bize, pardon, demiş ki bize is Ahmet here? Ahmet burada mı?
Şimdi bunu çevirmek istedim. Lütfen bana söyle. Lütfen bana söyle dediğime göre ben öğrenmeye çalışıyorum. Yani yine netlik yok. Peki bana neyi söyle derim? Ahmet'in burada olup olmadığını derim, değil mi? Haliyle de o zaman ben yine if ya da whether'ı kullanacak mıyım? Kesinlikle. O zaman getirdim whether ifadesini. Peki burası soru cümlesiydi. Benim bunu artık düz cümleye çevirmem gerekiyordu hatırlarsan. O zaman please tell me whether Ahmet is here. En sonuna da ne yapmışım bak? Or not'ını atmışım. Sıkıntı yok diyelim. Peki şimdi normal şartlarda if'i silip whether yazabilirsin diyorum, değil mi? Peki if ile whether'ın farkı ne? Ne zaman bunlar farklılık göstermeye başlıyor? Aynı şeyi that ile the fact that'te de yapmıştık hatırlarsan. Ve demişim ki preposition'dan sonra that gelmez. Peki bu if ile whether arasında bir fark var mı? Kesinlikle var. Peki nedir bu? Birincisi arkadaşlar, or not'ın yerine göre aslında değişiklik gösterebilir bunların arasındaki durum. Nasıl yani? Bir, ben bu or not'ları kullanmak zorunda değilim. İstersen direkt if ya da direkt whether olarak da kullanabilirsin. Sıkıntı yok. Bak şimdi, please tell me whether Ahmet is here diyebilirim ben. Sıkıntı yoktur. Bu whether'ı silip bunun yerine if yazabilirim. Birebir aynısı. Hiçbir sıkıntı yok. Peki diyelim ki ben or not'ı da kullanmak istedim. İstiyorsan whether'ı koyduğun cümlenin en sonuna or not'ını da getirebilirsin demiştim. Doğrudur. Böyle bir kullanımda whether'ın yerine if de yazabilirsin. Yani if'i yazdın, cümleyi yazdın, or not'ı sonuna getirebilirsin, sıkıntı yok. Hatta ve hatta istersen bu or not'ı alıp whether'ın hemen yanına da getirebilirsin. Please tell me whether or not Ahmet is here diyebilirsin. Ama please tell me if or not Ahmet is here diyemezsin. Yani or not ifadesi whether'ın hemen devamına gelir ama if'in hemen devamına gelmez. İlk farkı arkadaşlar bu. Peki buradan nasıl soru sorarlar size biliyor musunuz? Şurayı mesela boşluk bırakırlar. Buraya ne gelecek derler size ve burada or not kalır. Seçeneklerde de hem if'i görürsünüz hem de whether'ı görürsünüz. Böyle bir durumda işte buradaki or not'ı görüp sizin if'i işaretlememeniz, onun yerine whether'ı işaretlemeniz gerekecektir sorularda, aklınızda olsun. İlk farkı whether'la or'un, or not, whether'la if'in bu. İkincisi arkadaşlar, that'le the fact that yapısında söylediğimiz şeyin benzeri burada da var. Prep'ten sonra that gelmez demiştik. Şimdi de diyorum ki prep'ten sonra if gelmez. Dikkat. Yani o zaman I'm curious about. Ben meraklıyım, bir şey hakkında merak ediyorum. Bak şimdi about geldi mi burada, preposition geldi. O zaman ben burada whether'ı kullanabilirim. Ama burada whether'ı silip if'i kullanamam arkadaşlar. Bu kullanım hatalı bir kullanım olarak benim karşıma çıkacaktır diyebiliriz. Peki gönderdim bu ifadeyi de ve üçüncü farkına baktığımız zaman whether'la if'in, if özne konumunda kullanılamaz. Nasıl yani? Bak, whether Ahmet is here or not is unknown. Ahmet'in burada olup olmadığı bilinmiyor demiş bize. Tamam, güzel. Şimdi buraya baktım. If Ahmet is here or not, yok, olmadı. Neden? Çünkü sen özne yapmak istiyorsan if'i kullanmaman lazım. Bunun yerine whether ifadesini kullanman lazımdı hatırlarsan. O yüzden de burada bir hatalı durum var. O zaman toparlayalım. 1. Or not if'in hemen devamında gelmiyordu. 2. Preposition'dan sonra if gelmiyordu. 3. If özne konumunda gelmiyordu. Bu üç farkı aldık diyelim. Peki. Baktığımızda arkadaşlar if ile whether'ın olayı da aslında buydu ve farkları da bu üç noktamızdı bizim özellikle dikkat etmemiz gereken noktalar. Bunların sorularını çözerken zaten biz sürekli olarak çeviriden gideceğiz arkadaşlar. Çeviride o cümleyi bağlamaya çalışacağız. Ama dediğim gibi if ile whether'ın farkını bilmezsen, that ile the fact that ifadesinin farkını bilmezsen sıkıntı yaşayabilirsin. O yüzden özellikle bu iki yapının farkına dikkat et isterim açıkçası. Peki geçtim bunu, geldim şimdi üçüncü başlığıma. Yani kararsız durum bağlaçlarıyla yapılan noun clause'larda soru kelimelerine geldik şimdi. Peki bu soru kelimelerimiz ne? Öncelikle bundan bir bahsedelim, değil mi? Baktığımızda arkadaşlar bizim bir dünya soru kelimemiz var İngilizce'de. Ne var mesela? Who, kim diyen ifadeydi. Whom, kimi ya da kime diye soran, nesneyi soran bir ifadeydi. Whose ifadesi sahipliği soran bir ifade. What, which, where, when ifadeleri işte ne, hangi, nerede, ne zaman ya da neden, why, how, nasıl diyen bir ifade. Şimdi burada özellikle bir dikkat diyeceğim. Neye dikkat diyeceğim? Bak normalde ben how ifadesini nasıl diyebilirim, değil mi? Ondan yana bir sıkıntım yok. Ama buna dikkat. Eğer how ifadesi devamında bir sıfat ya da bir zarf alacak olursa arkadaşlar, adverb dedim. O zaman bu ifadenin çevirisini biz nasıl diye değil, ne kadar diye yapmamız gerekiyor. Yani mesela bak, how difficult It is gibi bir ifade gördüğümüzü varsayalım. Burada o nasıl zor demiyoruz. Onun yerine ne dememiz gerekiyor? Ne kadar zor şeklinde bir ifade kullanmamız gerekiyor. Peki devam edelim. How long ne kadar uzun süre açısından bize soru sorar. Ya da how often ne kadar sık, sıklıktır. How far ne kadar uzak mesafe açısından konuşur. How much, how many ifadeleri ne kadar der, sayılabilen ya da sayılamayan isimlerle kullanılan ifade olarak benim karşıma çıkacaktır diyebiliyoruz. Ve biz cümlenin gidişatına göre arkadaşlar bu soru kelimelerinin herhangi birisini noun clause formatına çevirebiliriz. Peki nasıl? Hadi gel bununla alakalı örneklere bakalım. Mesela şimdi if ve whether'da yardımcı fiille başlayan yes no question'larımız vardı bizim. Yani is she beautiful diyordu mesela. Yes ya da no'dur cevabımız, değil mi? Ama öbür taraftan buradaysa artık daha detaylı bir sorumuz var bak. Soru kelimesiyle yapılan bir soru var. Ne diyor? Why is he ignoring me? O beni neden görmezden geliyor şeklinde bir ifade karşımıza çıkmış. Şimdi hemen ben bunu yaptım. Ben dedim özlem. Bilmiyorum dedim fiilim. Bilmiyorum dediğime göre netlik yok değil mi? O zaman ben kararsız bir durum bağlacı kullanacak mıyım? Evet. O zaman hemen bu soru kelimesini aldım getirdim. Why dedim. Neden? Devam edelim. Sonrasında tıpkı if ya da whether'da olduğu gibi arkadaşlar bu soru kelimelerinin devamında da düz cümle gelecek. Yani benim o soru cümlesini düz cümle formatına çevirmem gerekecek. Peki bakalım. O zaman ben buradan özneyi aldım başa çektim. Daha sonrasında fiilimi aldım, yardımcı fiilimi başa çektim. Sonra getirdim fiili ve nesnemi. Şimdi ne oldu? Ben bilmiyorum. Neyi bilmiyorum? Onun neden beni görmezden geldiğini bilmiyorum şeklinde bir ifade karşımıza gelmiş oluyor. Ya da mesela bak bir diğer soru. When Merve will come back ifadesi. Merve ne zaman geri gelecek demiş. Ben de diyorum ki please tell me. Please tell me. Lütfen bana söyle. Ben lütfen bana söyle diyorsam, bilmek istiyorsam bilmiyorum, netlik yok. O yüzden ne yapıyorum? When'i aldım başa. Daha sonrasında düz cümle gelecek artık bundan sonra. O yüzden özneyi çektim. Merve dedim. Daha sonrasında will come back ifadesini kullanabilirim. Ne dedi bu cümlede? Lütfen bana Merve'nin ne zaman geri geleceğini söyle gibi bir ifade karşımıza çıktı. Ha, özne konumunda kullanmak istiyorsan da bak. When Merve will come back, Merve'nin ne zaman geri geleceği belirsizdir dedi. Peki Why are you always against my opinions? Neden sen sürekli benim görüşlerime karşısın diye bir soru gelmiş. Peki bakalım. I wanted to know. Ben bilmek istedim. Neyi? Neden? Soru kelimesini hemen çektim buradan. Sonra düz cümle yapacaktım bunu. You are always against my opinions. Ben bilmek istiyorum. Neyi? Senin neden sürekli benim düşüncelerime karşı olduğunu bilmek istiyorum dedi. Ya da how will she react to the news? O haberlere nasıl tepki verecek? Hemen geldim. Özne olarak kullanmış burada da bak. How'ı getirdi. Sonra şuradaki soru yapısını düz cümle formatına çevirdi. How she will react to the news is unpredictable. Ne demiş? Onun haberlere nasıl tepki vereceği tahmin edilemez gibi bir ifade bizim karşımıza çıkmış oldu. Baktığımızda yani arkadaşlar şu an bu soru kelimeleriyle yapılan noun clause'larda ne yapıyoruz? Mesela when'i gördüğüm, when'den sonra ne geliyor? S ve O geliyor şeklinde bir ifade olarak da aslında kodlayabiliriz bu ifadeyi istersek biz. Peki ama daima bu şekilde mi? Yani tam cümle mi gelmek zorunda? Şimdi mesela bazen bizim özneyi ya da nesneyi soran sorularımız da var değil mi? Mesela baktığımızda arkadaşım özneyi soran sorular who, what, which ifadeleri. Nesneyi soran sorularsa whom, what, which ifadeleri olarak karşımıza çıkıyor. E şimdi bunlar özneyi ya da nesneyi sorduğundan dolayı benim mantıken o cümlenin içerisinde öznem olmayacak ya da nesnem olmayacak değil mi? Yani o zaman şunu ya da şunu eksik olarak da görebilir miyim ben? Eğer bu sorulardan bir tanesi soru kökümde ise kesinlikle. Bak mesela what will happen here today? Bugün burada ne olacak diye bir soru karşımıza gelmiş. Tamam. I wanted to learn. Ben öğrenmek istedim. Yani belirsizlik var. Güzel. What'ı aldım. Devamına koydum. Sonrasında normalde düz cümle yapmam gerekiyordu. Yani önce benim özneyi koymam gerekiyor değil mi? Evet. Peki burada sence bir özne var mı? Yok. Bak ne diyeceğim o zaman? Bugün burada ne olacağını öğrenmek istediğim gibi bir ifade karşımıza gelmiş. O yüzden de arkadaşlar şöyle bir şey de söyleyebiliriz kural olarak. Mesela bir noun clause sorusu çözüyorsunuz. Şurayı size boş bırakacak zaten ve what'ı soracak. Örnek veriyorum. Böyle bir durumda arkadaşlar boşluktan sonra tam cümle yoksa, özne eksikliği varsa doğru cevabınız who, what, which'ten bir tanesi olacaktır.
Nesne eksikliği varsa, yani özneyi gördünüz, fiili gördünüz ama fiile sorduğunuz neyi, kimi, neyi, kime sorularının cevabı yoksa da doğru cevap olarak whom, what, which ifadelerini değerlendirebiliriz şeklinde bir yorumda bulunabiliriz. Peki bununla beraber de arkadaşlar noun clause'larda kullanılan bağlaçlarımızı halletmiş olduk. Neye baktık? Bu bağlaçlar ikiye ayrılıyor dedik. Kararlı bağlaçlar ve kararsız bağlaçlar. Kararsız bağlaçları da kendi içerisinde ikiye ayırdık. Dedik ki if ya da whether'la yapılanlar, soru kelimeleriyle yapılanlar. Bu şekilde noun clause yapılarını kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda ise noun clause'larda zamanla uyumu kavramıyla bizim için önemli bir kısımla devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.